Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı sizler için Ayça Ayşin Turan'dan özel ve muhteşem bir videonu hazırlayıp sunmaya devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun en güzel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videolarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.